Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yepyeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün evde antrenman serisinin ikinci günündeyiz. Bu ikinci günde ne yapacağız? Dün demiş olduğum gibi eğer izlediyseniz videoyu biliyorsunuzdur. Biceps ve sırt antrenmanı yapacağız. Sırttan 5 yine 5 tane egzersiz koyacağım. Ön kola da 3 tane egzersiz koyacağım. Yine fazladan birer egzersiz göstereceğim. Yani 6, sırtta 6 egzersiz veyahut da kolda 4 egzersiz yapabileceksiniz. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan direkt başlayalım. Başlamadan önce ısınma olarak ne yapacağız? Rotatör dediğimiz ısınma sistemi var. Normalde her antrenman video başlarında söylediğim gibi mesela gösteririm her zaman. Bilenler bilir, yine bilmeyenler özel yine gösterelim. İki çift dumbbell'ımız var. İsterseniz hani dumbbell olmayan arkadaşlar mesela şöyle yumruklarını sıkarak yine yapabilirler. Ben bir yumruk göstereyim size. Normal yumrukla yapılışını göstereceğim. Zaten elinizde sadece dumbbell olduğunu düşünün. Bu dumbbell'la yaparken de 2,5 kilolarla yapacaksınız. Hafif kilolarla ısındırma yapacağız. Mesela 15-20 tekrarlı olacak bu her egzersiz başı. Bunu yapmamızın sebebi de omuz başlarında iç kısımlarında rotatör dediğimiz kısımlar var. O kısımları ısındırarak antrenmana başladığımız zaman sakatlanma seviyesini minimum derecesine kadar indiriyoruz. Ve böylece yaptığımız egzersizlerde sakatlanmamaya yönelik bir egzersiz sistemi oluyor. O yüzden bunu yapmanızı, her antrenmanda yapmanızı tavsiye ederim. Sadece bacak antrenmanlarını yapmasanız kafi olur. Diğer antrenmanlarda hep omuz başlarımız çalıştığından kaynaklı. Genellikle zaten sakatlandığımız zaman genellikle omuz başlarından sakatlanılıyor. O yüzden bu egzersizi yaparak sakatlanma derecesini indirebilirsiniz. Şimdi ilk egzersizim olarak ne yapacağım? Dirseklerim sabit, yumruklarımı sıktım. Şöyle yan tarafa açıyorum. Açtığım zaman şu dirsek kısımlarımı geriye doğru atmıyorum. Dirsekleri olabildiğince burada sabit tutmaya çalışıyorum. Sadece ön kolumu gidebildiği yere kadar götürüyorum. Ve şu arka kısmı hem trapez olmak üzere hem de arka omzumu biraz daha ısındırmış oluyor. Şöyle göstereyim. Şu. Bir de şöyle yandan. Bir de şöyle önden göstereyim. Şu şekilde yapıyoruz. Bunun demiş olduğum gibi 15-20 tekrar yapıyorsunuz. Ardından diğer bilmiş olduğunuz üzere dumbbell lateral raises var. Şu şekilde yanlara doğru açıyorum. Dirsek kısmım tam omuz hizasında oluyor. Kollarım hafif kırık bir pozisyonda. Olabildiğince dirseğimi yukarı kaldırıyorum. Ön kolumu çok yukarıya kaldırmıyorum. Olabildiğince aşağıda, dirseğim yukarıda. Yani tam omuz hizasında oluyor. Ve bu esnada dirsek kısmım ne çok geride olacak ne çok önde olacak. Tam omuz hizasında olacak yine. Şöyle yandan göstereyim. Arkadan göstereyim. Şöyle. Şu. Şu şekilde yana açış yapıyorum. Bu da yine 15-20 tekrar. Bu bittikten sonra ellerimi şu şekilde tutuyorum. Tam kollarım dikdörtgen açısında oluyor. Ve dirseklerim yine omuz hizasında sabit. Şu şekilde geriye doğru atıyorum, kollarımı öne doğru bıraktım. Şu. Yani bu esnada dirsek sabit ve oynar şeklinde olacak. Aynı yerinde oynuyor. Şu. Şöyle arkadan göstereyim.
Bir de yandan göstereyim şöyle. Yani olabildiğince görmüş olduğunuz gibi dirseğim oynuyor. Bu esnadan sonra 15 tekrar 20 tekrar yaptıktan sonra yukarıya doğru kaldırıyorum şu şekilde. Şöyle yukarıya doğru kaldırdım. Bu bittikten sonra trapez kısımlarını daha iyi ısındırabilmek için şu şekilde mesela ellerimi aşağıda bir şekilde tutuyorum. Elime DAMBELL farz edin mesela. Yukarıdan geriye doğru attım. Bunu biraz yakın çek istersen. Yukarıdan geriye doğru attım. Şöyle yandan göstereyim. Yukarıdan geriye doğru attım. Şimdi bıraktığımda tam bırakıyorum. Çektim, geriye doğru attım. Yukarıdan doğru çektim, bıraktım. Bıraktığım zaman tam bırakıyorum. Çekerken şöyle önden çektim, tam kaldırdım, aşağıya indirdim. Trapezleri ısındırdık. Şimdi geldik biraz daha bilek kısımlarına. Mesela dumbbell'lar elimde farz edin. Dumbbell'ları şöyle elime doğru aşağı doğru bıraktım. Parmak ucuna kadar bırakıyorum. Tekrar çektiğim zaman şu şekilde tam bilek kısmını ısındırmış oluyorum. Şöyle tekrar bıraktım. Parmak ucunu hatta şöyle göstereyim. Parmak ucuna şu şekilde bıraktım. Tam bir şekilde çekiyorum. Parmak ucuna bıraktım. Şöyle tam bir şekilde çekiyorum. Bunu yaptıktan sonra iki elimle birlikte şöyle bu sefer öne doğru alıyorum. Bu sefer aynı motora gaz verir gibi şu şekilde tam ön kısımları çalıştırıyorum. Şu. Şu. Bu şekilde yaparak bileklerinizi ısındırıyorsunuz ve antrenmanınıza geçebilirsiniz. İlk egzersiz olarak barfix yapacağız. Vazgeçilmezimiz, zaten bunu her yerde yapabilirsiniz. Benim şu an yapma imkanım yok. Var aslında ama çıkacak olduğum yer dışarısı olduğundan kaynaklı göstermeyeceğim. Normal barfix çekimi geniş oluyor. Omuz hizasının genişliğinden tutuyorsunuz. Tuttuk. Bırakırken tam bıraktım. Çekerken tam çekiyorum. Normal demir, düz demir bulabilirsiniz. Eğer kapı barfix'iniz falan varsa orada yapabilirsiniz. İlk egzersiz olarak mutlaka barfix yapın. Hani elbet vardır. Düz bir çubuk bulsanız ağaçta dahi çekebilirsiniz. Mutlaka barfix yapmaya çalışın. İlk egzersizim barfix olacak. 3 set 12-15 tekrar yapabilirsiniz. 4 set 10 tekrar yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. 3-4 set şeklinde yapabilirsiniz. Tekrarı da kendiniz ayarlayın. Şimdi ikinci egzersiz olarak ne yapacağız? İkinci egzersiz olarak DAMBELL row yapacağız. Bu da nasıl olacak? Şu şekilde ayaklarımı omuz hizasına göre açıyorum. Şöyle. Karşıya dik bakıyor ayak uçlarım. Şimdi bacağımı hafif kırdım. Şu bacak kısmı hafif kırdım. Kalçamı geriye doğru atıyorum. Hatta şöyle yandan göstereyim. Bacağı hafif kırdım. Kalçayı geri attım. Sırtım dik. Belde bir çukurluk var. Öne doğru şu şekilde gidiyorum. Aynı rükuya gider gibi düşünün. Burada indiğim zaman dumbbell'lar direkt dizlerimin aşağısına geliyor. Ve buradan dizlerime yakın bir şekilde alt karnına doğru iyice çektim. Bıraktım. Tekrar çektim. Bıraktım. Çektim, bıraktım. Şöyle bir de arkadan göstereyim. Sırtım biraz alt. Şöyle çekiyorum, bıraktım. Tekrar çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Bu şekilde DAMBELL rowing yapabilirsiniz. Yine barbell rowing'e kıyasla nazaran iyidir. Kanat kısımlarınızı çok iyi çalıştırır. Ön biceps kısmınızda bir yardımcı kas grubu olarak çalıştırıyor. Zaten aktif ediyor. 4 set 10 tekrar yapıyorsunuz bunu arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra şu var. Testere dediğimiz. O da şu şekilde olacak. Bir yere dayanacak bir yerinizde şöyle dayayın. Elinizi dayadık. Şimdi eli dayadıktan sonra dirsek kısmımı hafif kırıyorum. Kırdıktan sonra da yine bir bacağım önde, diğer bacağım hemen arkasında. Kalçam geride, sırtım dik bir şekilde oluyor. Şöyle biraz öne eğildim. Bu ön kolum daima böyle kırık pozisyonda oluyor. Hiçbir zaman şu şekilde dik tutmuyorum. Dik tutarsam postürüm bozulur. O yüzden kolu hafif kırık. Dumbbell'ımı alıyorum şu. Tam yan obliklere doğru. Çektim, biraz arkaya doğru. Bıraktım. Sonra tekrar. Tam bırakıyorum, tam çekiyorum. Sırtı doğru biraz daha. Tam çekiyorum, tam bırakıyorum. Tam çek, tam bırak. Şu. Burada bir nokta daha. Dirsek kısımları mesela dumbbell'ı çekerken şöyle yanlara doğru açmıyorum. Dirsek daima kapalı postürde. Tam bıraktım, tam çektim. Tam bıraktım, tam çektim. Bu kısımda kanatlarınızı izole bir şekilde gel böyle. Böyle yaparak da kanatlarınızı tam izole bir şekilde daha iyi verimini alarak çalıştırabilirsiniz. Tam bırakmamızın sebebi iyice aşağıya bırakıp kas iyice esnedi, çekerken iyice kastırmak. Yani bu esnada kanat kısmımızı daha iyi aktif ederek çalıştırabiliyoruz. Bu da çok güzel bir egzersizdir. Yine 4 set 12-15 tekrar yapabilirsiniz veya 3 set 12-15 yapabilirsiniz. Bundan sonra yeni bulduğumuz yine bir icatla bir egzersiz göstereceğim. Yapmış olduğumuz DAMBELL rowing'in biraz daha izole bir egzersiz olacak. Bu sefer hiçbir yerden destek almayacağız. Yani ayaklarımızdan falan destek almayacağız. Full kanatlarımızda olabilecek bir negatifte bir egzersiz olacak. O da nasıl olacak? Yeni icadımız olarak tabii koltuk bench'imizde şu şekilde. Şöyle dumbbell'ları alayım. Şimdi şöyle iki koltuğunuz birleşik zaten. Şöyle yapıyorsunuz. Geldin abi böyle. İyice şöyle yaptın, tamam mı? Sadece göğüs kısmı birazcık dışarıda kalacak. Aldın dumbbell'larını. Şimdi şöyle çekiyorum, bıraktım. Dumbbell'lar yere değdirmeden tekrar çektim, bıraktım. Bu egzersizi yaparken biraz daha yavaş bir şekilde yapın, daha çok hissedin. Dolaş şimdi. Şöyle çektim, hop, bıraktım. Bu şekilde yaparsınız daha iyi olur. Hani tam o kısma böyle yatarak çek, bırak. Biraz daha izole olmuş oluyor. Eğer hani böyle iki bir şeyi yapıştırıp tam boşlukta yapabilirseniz o da olur. Hani sehpa mehpa da olabilir. Yani yapabileceğiniz bir şey olarak. Sadece bu gövde kısmınızı kaplasa, bir de boşluk kalsa yeterli olur.
Bu egzersizde gene 3 set 4 set yapabilirsiniz 10-12 tekrar aralığıyla. Hatta bunu biraz daha arttırayım diyorsanız 3 set 15 tekrar da yapabilirsiniz. Hani bırakırken yavaş, çekerken biraz daha hızlı, tam hissiyat. Şimdi diğer bir egzersizimiz olarak da bu egzersizimizde 5. egzersiz olacak. Barfix yaptık, dumbbell rowing yaptık, testere yaptık. Ondan sonra izole olarak yine bir dumbbell rowing yaptık. 5. egzersizimiz olarak da yani one arm dumbbell rowing'in bir değişik versiyonu olarak bir egzersiz yapacağız. Ben bunu genellikle low row makinede yapardım. O makinede şu şekilde oluyor. Mesela şu şekilde yaslanıp önden şöyle çekiş yapıyorsun. Ben genellikle mesela şu kısımdan tutar şöyle geriye doğru çekerdim. Kanadımın iç kısmına ve sırtımın iç kısmına biraz daha iyi vursun diye yapardım. Bunu da burada yapacağız yine. Nasıl yapıyorum? Yine aynı şekilde testere yaptığım gibi, yani one arm dumbbell rowing yaptığım gibi yapıyorum. Bacağım önde, diğer bacağım hemen arkasında, kol kırık. Bu sefer dumbbell tutuş açım. Şöyle gel göster.
Çok şöyle.
Bu sefer dumbbell normalde şu şekilde tutuyordum ya. Bu sefer açıyı böyle değiştiriyorum. Şimdi çekerken şöyle yana doğru çektim, bıraktım. Son tekrar çektim, bıraktım. Yine dirsekler kapalı, olabildiğince çekiyorum, bırakıyorum. Şu. Tam çek, tam bırak. Tam çek, tam bırak. Bırakırken biraz daha öne doğru bırakın. Çekerken tam yanlara doğru, yani tam karnına doğru. Yine dumbbell rowing yaparken alt karnına çekiyorduk ya, aynı şekilde. Öne bıraktım, alt karnına çektim. Şu. Bu şekilde yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fazladan bir egzersiz olarak ne yapabiliriz? Bu egzersiz olarak da biraz daha bel kısmını çalıştırabilirsiniz. O yapacağımız olduğunu egzersiz de şu. Öne şu şekilde yatıyorsunuz. Bunu tam yapamayan arkadaşlar şöyle de yapabilir. Koltuğa şu şekilde ayaklarını burada sıkıştırıp da yapabilirler. Ben yine sıkıştırmadan yapacağım. Şu şekilde yattım. Eller burada. Geriye doğru kalkmaya çalışıyorum. Öne doğru indim. Sonra tekrar kalktım, öne doğru indim. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Eller burada. Şu. Şu. Böyle yaparak biraz daha bel kısmını daha iyi çalıştırabilirsiniz. Sırtınızı aktivite edebilirsiniz. Böyle bir egzersiz de yapabilirsiniz. Sırta fazladan bir egzersiz olarak bu var. Bunu yapabilirsiniz alternatif olarak yine. Bel kısmınızı güzel çalıştırabilir. Şimdi ne yapacağız? Biseps'e geçtik. Biceps yapacağız. Biceps'in ilk egzersizi olarak da yine dumbbell curl yapacağız. Bu dumbbell curl'ümüz nasıl olacak? İki tane dumbbell'ımı aldım. Tamam mı? Şimdi yandan göstereyim biraz daha şöyle. Yandan göstereyim. Dirsek kısımlarımı şu şekilde öne doğru sabitledim. Vücudum dik, göğüslerim şu şekilde dışarıda. Dumbbell'ın açısı bu şekilde. Normalde böyle tutuyorduk ya. Şimdi önde tam bu şekilde duruyor. Tam bıraktım. Kaldırırken de şu. Tam şu açıda kaldırıyorum. Aşağıya tam bir şekilde indirdim. Şu. İki dumbbell aynı anda kaldırıyorum. Biraz daha barbell'la yaptığımız egzersiz gibi olmuş oluyor. Güzel bir etkisi var. Yaparken biraz daha yavaş yapın ki kasınızı iyice sıkabilirsiniz. Şu.
Bu şekilde birinci egzersizimiz olarak çift dumbbell'la dumbbell curl yapabilirsiniz. Birinci egzersizimiz bu. 3 set 10 tekrar yapabilirsiniz. 12 tekrar yapabilirsiniz. Diğer bir egzersiz olarak ne yapacağız? Onda da bir tane sandalye gerekiyor. Hemen alıp geliyorum. Şimdi ikinci egzersizimizde de bir tane sandalyeye ihtiyacımız olacak. Bu sandalyeyi ne yapacağız? Şu şekilde çevirdim. Tam şu arka kısmından faydalanacağız bunda da. Şöyle bir tane dumbbell'ımı alıyorum yine. Aldım. Şu şekilde öne doğru, yani şöyle göstereyim yandan. Ayağımı şöyle şuraya koyuyorum. Koyduğum zaman şu şekilde aldım. Tam şöyle dirsek kısmımı koyuyorum. Sırtım yine dik şu şekilde. Aşağıya tam saldım. Çekerken şu. Aşağıya tam saldım. Çekerken şu. Bir de önden gösterelim. Şöyle. Tam çektim. Bıraktım. Tam çektim. Bıraktım. Biraz da şöyle yana al. Şu. Bu da yine Scott curl görevinde çok güzel bir kol egzersizidir. Kolunuzu iyice tam biceps kısmına şu şekilde biceps kısmını güzelce çalıştırır, tam top haline getirir. Şu. Bunu da yine sağlı sol yapıyorsunuz. Bu egzersizi yine 12-15 tekrar yapabilirsiniz. Çok güzel bir egzersizdir. Üçüncü egzersiz olarak ne yapacağız? Üçüncü egzersiz olarak şunu göstereceğim sizlere. Ters dumbbell yapacağız. Yani reverse dumbbell curl olmuş olacak. O da nasıl? Normalde mesela şu şekilde tutuyorduk ya. Şöyle baş parmağım burada mesela. Şöyleydi. Bu sefer dumbbell'ı çevirdim. Ters tuttum. Baş parmağımı da şu şekilde buraya doğru aldım. Tutuşlarım böyle oldu. Yine dirseklerim sabit. Şu şekilde kaldırdım. İkisini de aynı anda kaldırıyorum. Aşağı indiriyorum. Dirseklerim yine sabit. Şu. İndirdim. Kaldırdım. Tekrar. Kaldırdım. İndirdim. Üçüncü egzersiz olarak bunu yapabilirsiniz. Alternatif olarak ne var? Alternatif olarak iki tane egzersiz göstereceğim bunda. Bildiğimiz çekiç, yani hammer curl. Hammer curl yapabilirsiniz. Aynı anda kaldırabilirsiniz. Tek tek kaldırabilirsiniz. Şöyle. Şöyle yandan göstereyim. Şu. Bunu yapabilirsiniz. Diğer bir alternatif olarak da yine sandalyeye ihtiyaç duyacağız. Şöyle alalım. Oturduk sandalyemize. Şimdi sırtım yine dik. Yine squat curl gibi olacak. Ama bu egzersiz concentration dumbbell curl olacak. O da bir bacağım önüne, kolum dirsek kısmı tam şöyle şuraya doğru alıyorum. Aldıktan sonra dumbbell'ımı aşağıda tam bıraktım. Çekerken şu. Çektim, tam bıraktım. Çektim, tam bıraktım. Şu. Şöyle diğer kolumu göstereyim. Şu.
Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 tane egzersizini bu şekilde, 2 tane de fazladan gösterdim. İçlerinden seçebilirsiniz, alternatif olarak yapabilirsiniz. Ama mutlaka hani bu çift elle yaptığımız dumbbell curl'ü yapın. Diğer egzersiz olarak da squat curl yapabilirsiniz. Bisepsinizi çok güzel top şeklinde yapabilir. Hammer curl yapabilirsiniz. Göstermiş olduğum yine reverse yapabilirsiniz. Reverse'de nasıl oluyor biliyor musunuz? Çalıştırırken mesela tam bisepsin şurada iç kısmında brachialis kası dediğimiz bir kısım var. O kısmı çalıştırarak tam top haline gelmesini sağlıyor. Yani reverse yaparak da iç kısmını çok güzel çalıştırabilirsiniz bisepsin. Biraz da dış kısmını çalıştırabilirsiniz. En son yapmış olduğum concentration curl da yapabilirsiniz. O tam artık böyle izole oluyor. Eğer 4 set yapmak istiyorsanız kol, şey pardon, 4 egzersiz yapmak istiyorsanız kolla onunla yapabilirsiniz. Bizim antrenmanımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Evde yapabilecek en etkili ve en güzel antrenman sistemi olarak sırtımızı bugün de çekmiş olduk. Yarın ne yapacağız? Yarına güzel bir bacak egzersizi yapacağız. Bacak antrenmanı yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuza güzel bir like atmayı ve antrenman yaptıktan sonra görüşlerinizi mutlaka yorum olarak belirtin. Umarım faydası dokunur sizlere. Herkese bol şans. Lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Koronadan da uzak durun. Herkese bol şans.
Down till the lights go down, down, down. I've been feeling alright.